Aslan kardeşlerden hepinize Aslan kardeşlerden hepinize hoş geldiniz.
Hepiniz hoş merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Leon çıkardık.
Böyle birlikte.
Altı yazdı, Leon çıkardık. Arkadaşlar, en son çıkan karakterinizi profil resminizi alıyorsunuz. Yani şuraya ben Stu en son çıkmıştı bana. Stu'nun profilini aldım. Ondan sonra da ad rengine geliyorsunuz. Ad renginden de ismini sarı yapıyorsunuz. Altı yazdığı zaman karakter geliyor arkadaşlar. Bu taktiği yapın. Kronomit çıkıyor. Bir de efsanevi çıkıyor. İlk efsanevim çıktı. Annemin telefonunda efsanevi ve kronomit vardı. Lou ve Crow. Ama o hesap gitmişti. Ama Leon'lu hesap geldi be. Çok yaşam.
Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bu taktik çok iyi işe yarıyor. Bakın arkadaşım da aynı taktiği yaptı. Aynı Keremal Ölüm hatta. Arkadaşlar Amber'ı var. Amber'ı var arkadaşımın. Amber'ı var. Brown'u var. Lou'su var. Yani bu taktik çok iyi bir işe yarıyor.
Tekrardan söylüyorum, unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.